Yani sigorta şey için kaskosu falan vardı şeyde.
İsminizi alabilir miyim önce?
Muhammed Yavuz.
Muhammed Bey, nasıl oldu olay?
Mezbaneden geldik. Arabamızı yanaştırırken bir duman kokusu falan aldık hemen. Aracı istop ettim. Baktım dumanlar falan atıyordu. Yangın tüplerle müdahale ettik. Kapı falan açtık. Biraz daha yangın ateş falan vardı. Hemen söndürdük. Yani yolda falan olsak yangın tüpü falan yani arabadaki yetmeyecek sonuçta. 3 tane yangın tüpü falan bitirdik söndürmek için. Çok şükür yani iş yerimizde meydana geldiği için hemen müdahale ettik. Ama yolda falan olsaydı daha kötü sonuçlar doğurabilirdi.